Üretim faaliyetlerimiz sırasında alınan tüm önlemlere rağmen acil durumlarda oluşabilecek zararları minimize ederek en etkili ve güvenli müdahaleyi geliştirmek ve tehlikeyi kısa sürede ortadan kaldırmak, insanı önceleyen sorumlu madencilik anlayışımızın önemli bir parçasıdır. Bu doğrultuda otuz sekiz kişiden oluşan Efemçukuru Maden Arama ve Kurtarma EMAK ekibi, yeraltı arama ve kurtarma, yangın müdahale ve kurtarması, depremde arama ve kurtarma gibi çeşitli acil durumlara cevap vermek için üst düzey eğitimlerle donatılmıştır. Bugüne kadar iki bin on dört yılında gerçekleşen Soma ve Ermenek'teki maden kazaları, iki bin yirmi yılında yaşanan İzmir depremi gibi ulusal düzeydeki çeşitli olaylarda görev alan EMAK, maden bölgesinde ve ülke genelindeki arama kurtarma çalışmalarına katkı vermeyi sürdürmektedir. Kışla'da altın madeninde bulunan ve kırk altı çalışanımızın görev aldığı yangın ve kurtarma ekibi ise, işletme yangınlarıyla yakın köylerde çıkan anız yangınlarının yanı sıra kimyasal müdahale, kapalı alan kurtarma ve iş ekipmanı kaza müdahaleleri yapabilmektedir. Ayrıca yangın kurtarma ekibinin olaylara daha etkin ve hızlı müdahale edebilmesi için maden sahası içerisinde belirli sayıda kurtarma istasyonuyla itfaiye, kimyasal müdahale ve kurtarma araçları bulunmaktadır. Bizim için sürdürülebilirliğin en temel noktası insan yaşamıdır. Önce insan diyebilmek ancak çalışanlarımızın ve maden işletmelerimizin etrafında yaşayan yurttaşların her gün sağ salim evlerine dönebilmeleriyle karşılık bulur.